Kimse yok mu? Murat!
Murat, yine mi Murat? Yine mi Murat? Gel buraya, gel, gel. Gel, gel. Gel, gel. Ah! Ah!
Murat yeter. Murat yeter. Tamam. Murat katil mi olacaksın? Murat! Murat! Murat yeter tamam. Murat tamam. Murat! Murat yeter. Murat! Bırak, bırak. Polis, polis zaten onu yakalayacak. Bırak ne olur. Murat katil olma. Ben buradayım. Ben buradayım. Ben buradayım. Ben buradayım.
İyi misin? İyi misin? İyi misin? Çok korktum. Çok, çok korktum.
Suzi. Ay çok merak etmişlerdir. Aramam lazım onları.
Dur, telefon arabada.
Ay Murat kaşın çok fena kanıyor. Kanıyor.
Tamam açsana Suzan abla, belki bulmuştur, aç.
He, açıyorum. Murat! Murat!
Suzi?
Ha!
Allah Allah. Çok şükür.
Gülü bebeğim. Bebeğim. Ne, nasılsın? Neredesin?
Ay ben iyiyim. Merak etme. Murat tam zamanında yetişti. Kurtardı beni.
Ay Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim. Ay, hadi, hadi çabuk, hadi çabuk çıkın. Gelin bekliyoruz burada sizi bekliyoruz tamam mı? Hadi gel, hadi çabuk ol. Seni alacağım koynuma mı koyacağım? Üç gün koklayacağım, yanımdan ayırmayacağım. Hadi.
Tamam tamam geliyoruz hemen.
Hadi, hadi merak etme.
Şu kaşına bir şey yapalım.
Tamam sonra hallederiz, sırası değil. Gülizar hadi.
Yok arabada var mı pansuman için bir şey?
Tamam abartma hadi.
Arabada vardır. Ya ne abartma ya. Burada var mı? Sen onu söyle.
Ya orada vardı. Acelemiz var Gülizar, seni bekliyorlar. Bak herkes çok merak etti.
Buldum buldum.
Ben gidiyorum.
Ya dur bir. Ya dur. Mikrofon falan kapar şimdi. Bir dakika bir, bir dur sakin. Yapacağım ben. Hallediyorum. Ee, e, şimdi... Ee, şunu... Tamam.
Sen daha önce yaptın mı?
Yok ama şimdi yapacağım. Evet. Ellerin kırılsın. Gerizekalı tek soy. İnşallah ellerin kırılır.
Aa, aa, şey biraz yanıyor sanki.
Ay. Dikiş atılması gerekir mi acaba ya?
Bilmem gerekir mi?
Çok acıyor mu?
Çok. Daha yakından üflemen lazım.
Ya sen...
Ne?
Ay ben burada saf saf üzülüyorum, canın yanıyor falan diye.
Acıyor.
Fırsatçı. Hadi, hadi, hadi. Hadi bas gaza.
Kemerini takmayı da unutma.
Tamam, tamam. Çok acıktım ya.
Küçük insanlar doğar, korkusuz, bilgisiz. Küçük insanlar yaşar, bir umut. Küçük insanlar büyür, gözleri umutsuz. Büyük insanlar ölür, sevgisiz. Ve günler, ve günler geçer sonsuz seller gibi.
Ve yıllar alır beni senden, kırılmış oyuncak bir bebek gibi. Hüzün dibi, sensiz biri hiç doğmamış gibi. Ve dünler, ve dünler geçer yorgun yerler gibi. Ve yıllar alır seni benden, isimsiz oyuncak bir bebek gibi.
Nerede kaldılar bunlar artık? Acıkmışlardır vallahi.
Çorba ısınıyor mu kızım?
Isınıyor hanımım.
Ya Suzan abla, hey, keşke sıcak midye alsaydım. Gül'ü nasıl sever? Ben bunu nasıl unuttum ya?
Ay bayılır ama bizim oralardaki gibi midyeyi burada nerede bulacağım?
Sensiz biri
Ben geldim. Bebeğim, bebeğim.
Ya boğacaksın kızı, bırak artık.
Oh.
Bana da bırak, bana da bırak. Allah'ım çok şükürler olsun ya Rabbim, şükürler olsun sana.
Sanki hayatımızda aksiyon yoktu Gül yani.
Ama bak itiraf et, bir an için benden kurtulacağını düşündüm.
Allah Allah, nerede çıkartıyorsun bu lafları ya şap?
Ya siz İyiyim ben, siz ne yaptınız ya, bunlar ne?
İyi misin? Yok değil mi bir yerinde bir şey falan?
Tabii.
Bu daha ne ki? Dualarım kabul oldu ya, sana kavuştum ya. Ben daha ne yemekler yaptırıp dağıtacağım hayrına.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Gülizar. Hani ben vurulduğumda hastanede başımda beklemiştin ya sabaha kadar. Korkudan deliye dönmüştün hani bana bir şey olacak diye. Ben aslında hiç inanmamıştım sana. Yani daha düne kadar tanımıyorduk birbirimizi. Yani numara olduğunu falan düşünmüştüm. Ama sen haklıymışsın. İnsan gerçekten üzülüyormuş.
Sağ ol.
E, hadi yemekler soğuyacak ya hadi. Hadi hadi Gül hadi.
Bu da yani yemek görünce hiç dayanamıyor.
E, beni biliyorsun.
Ya bir dur.
Ah, ben müsaadenizi isteyeyim.
Ay Muratcığım kusura bakma vallahi heyecandan, sevinçten sana teşekkür etmeyi unuttum. Çok teşekkür ediyorum. Kızımı bana sağ salim getirdin. Dile benden ne dilersen.
Suzi, estağfurullah. Olur mu öyle şey?
Allah senden razı olsun oğlum.
Hayriye Hanım ne olur lütfen.
Hadi, hadi sofraya o kadar aksiyondan sonra çok acıkmışsınızdır.
Evet evet, iki lokma bir şey ondan sonra gidersin.
Bence çok şansınızı zorlamayın. Murat pek ısrardan hoşlanmaz çünkü.
Ben zaten yorgunum. Biraz dinleneyim. Belki daha sonra. Size afiyet olsun. İyi akşamlar.
Ben seni geçireyim.
Murat ben... Sen, <laughs> sen devam et.
Hayır hayır, devam et.
Ee, ben her şey için çok teşekkür ederim. Bir de...
Bir de?
Ne diyeceğimi unuttum ya. Şey, çok önemli değildi herhalde.
Gülizar, sen bu cümlelerini hep böyle yarım mı bırakırsın? Yoksa cesaretin mi yok?
Ne, ne cümlesi ya? Ben cümle mi kurdum?
Gülizar korkma. Artık kaçma benden.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.